Bugün yine farklı bir pompa dairesinde farklı bir devre alma yapacağız. Ürünler ULFM onaylı ürünlerdir. Burada gördüğünüz gibi kaplini ayarını kontrol etmeniz gerekir. 10D standardında mı pompanın emişi, emme basma manometreleri ULFM'li ve bakın burada görüyorsunuz manometrelerde yer eder. ULFM onaylı mı? Sonra vanası vesaire bunlar mevcut mu? Hava atma ventili, delik vanası. Sonra hemen çıkışında çek vana kullanılması zorunludur. Şimdi çok gelen sorulardan bir tanesi de çek vana niye kullanılır? Çek vana suyu tutar, geriye bırakmaz. Yani bu olmadan hiçbir pompa, yani sadece pompayı demek istemiyorum, hiçbir pompayı çalıştıramazsınız. Sonra devam eder bu hat. Şurada kilometreye ayrılır. Bakın bu hattı takip ederseniz bir tane şurada bir vana vardır. Bir tane de sonrası arada da kilometre mevcuttur. Dolayısıyla burada kıstaslar vardır. 2'ye 5 standardı. Burada tabii minimum maksimum bizim verdiğimiz değerler. Bunlar uygulanmıştır. Burada daha fazlasıyla uygulandığı için bu da kabul görmektedir. Bu hattın devamı da kolektöre gitmektedir. Şu büyük hattan bahsediyorum. Bu da pompanın basmasıdır. İleriden de hissetme hattı alınır. Böyle devam edilir. Relif vana olmasına dikkat edin. Yoksa gövdeniz motoru ısınmış olur. Şimdi devam edelim. Panelimizden bahsedelim biraz. Şöyle kapatayım ben kapağımı. Gördüğünüz gibi Tornatec bir ürün. Tornatec. Burada yan tarafta görmekte olduğunuz dizel makine olduğu için ATS kullanılması zorunlu değildir. Bunu kaç yüz bin defadır söylüyoruz. Hala söylemekte fayda var. Çünkü burada yanlış yapılan çok şeyler oluyor. ATS. Bu açıkçası biraz istemle alakalıdır. Ama standartlar bunu kabul görmektedir. Siz derseniz ki ben ekstra jeneratörden enerji getirip dizelime güvenmiyorum. Öyle de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. O biraz afaki bir durum olmuş oluyor. Ürün zaten paneller Tornatec. Bunlar da ULFM onaylı. Bunlar da şuradaki etiketlerde gördüğünüz gibi bunlara dikkat etmenize fayda var. ULFM onayı yazmak zorundadır. Her ürünün üzerinde o etiketi olmak zorundadır. Dolayısıyla şimdi kimi yerde şununla karşılaşıyoruz. Paneliniz Tornatec diye pompa kısmınız ATS'li değilse problem olacaktır. Dolayısıyla burada yapmanız gereken şu. Sadece panoya bakıp ya da Clark'a bakıp başka bir markanın ULFM onayına bakıp pompa tarafına bakmamazlık etmeyin. Pompanın etiketi çok çok önemlidir. Orada da ULFM olarak belirtir zaten. Dolayısıyla burada bu hususa dikkat etmekte fayda var. Bu panelin zaten çalışma mantığını çoğu zaman çoğu kişi biliyordur. Manuel start stop, işte solenoidi buradan aktif eder. Buradan aktif ettiği zaman da otomatik devreye girmesini sağlar ama ona hiç gerek kalmadan altta zaten drenajı mevcuttur hissetme hattının. Bakın çek vanadan sonradır. Hissetme hatlarına dikkat etmeniz gereken paslanmaz olması gerekir.
Ve çek vanadan sonra. Şimdi size ters gelebilir. Siz pompa basma tarafını baz alıp yola çıkmanız gerekiyor. İlk önce çek vanayı koydunuz, arkasından drenaj, devam ettiniz 1,5 metre, 2 metre, arkasında 2 metre minimum değerlerdir. Siz daha da uzatabilirsiniz. Sonrasında da bir çek vana daha, çek vanalar ters, orifisleri 3 mm delik. Bunları da fazla delmeyin. Hatta 2.4 yapabiliyorsanız mümkün mertebe onu yapmaya çalışın. Çünkü çok dalgalanmalara sebebiyet veriyor. Sonrasında da burada gördüğünüz gibi drenaj mevcuttur. Bu da dizel panelimiz gördüğünüz gibi devam edersek. Hissetme hatlarını anlatmayacağım. Aynı mantık, aynı prensipler geçerlidir. Emiş hatlarına bakarsak, emiş hatlarımız her zaman yükselen milli vana olmak zorundadır. Bu bir zorunluluktur. Basma hatlarında yükselen kullan ya da kelebek vana kullan. O senin tercihine kalmış ya da tasarıma kalmış. Dolayısıyla devam edersek dizel panelimiz şalteri her zaman açık olacak ki akünün şarjı bitmesin. Dizel motorlarda böyle bir handikap vardır. Enerjiyi kestiğiniz zaman buradan şarj dedektörü, şurada gördüğünüz şu ekipmanlar aküyü şarj edemez. Edemeyince de akünün içindeki enerjiyi yer. Böylelikle de kesinlikle pompanızın aküsü biter. Sonra size 40-50 milyar gibi, 40-50 bin TL gibi günümüz koşullarında bir maliyet ortaya çıkar. Çünkü aküleri değiştirmek zorunda kalırsınız. Şarj etseniz de hayır etmez. Çünkü akünün enerjisi komple tükenmişse bir daha kesinlikle hayır etmemektedir. Şimdi panellerimizde off, otomatik, hand yani elle manuel çalıştırma gibi durumlar söz konusu. Bunlar daha önceki videolarda mevcut zaten. Oralardan bunlara ulaşabilirsiniz. Ama her zaman otomatikte kalmasına fayda vardır. Bu arada şunu söyleyeyim. Akünüz ya da şebekeniz gitti. Öyle bir durumda pomp paneliniz otomatikteyse size uyarı verir. Ama şöyle bir durum var. Çanı çaldırır. Normalde ekran kırmızı olur. Çanı çaldırmaz ama otomatik A'yı aldığınız an çanı çaldırmaya başlar. O zaman bilginiz olur. Yani bu panel her zaman otomatik olması lazım. Elektrikli panelde şalter açıksa otomatik modda demektir. Dizel makineden bahsetmeye gerek var mı bilmiyorum ama yakıt tankı UL onaylı olmak zorundadır. Akülerimiz her motora göre değişir. 12 volt, 24 volt olmak üzere 12 ise 2 akü, 24 ise 4 akü olmak zorundadır. Bu motorun yapısıyla alakalıdır. Kimi yerde farklıdır, kimi yerde farklıdır. O motorun iç yapısı dinamikleriyle alakalıdır. Kablo koruması, kablemiz, işte hava atma ventilimiz, sonra eşanjörümüz gördüğünüz gibi bunlar mevcut. Bu videoda fazla dizele inmeyeceğim. Jockey ile konuyu kapatacağım. Jockey pompamızın emişi buradan gelir. Çek vanadan sonra basınçlanır. Bakın çek vana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Çek vanadan sonra basınçlıdır hat. Bu çek vanayı 3 metre yukarıya koyarsanız arada oluşan basınç elektrik motorunu büyük pompada dahil olmak üzere geriye çevirir. Fark etmez çünkü burada sıkışan bir basınç var. Siz stopu bastığınız gibi su geriye gidecektir. Çünkü o basıncı yenecektir. Bu da yenme esnasında ister istemez pompanızı geriye çevirir. Onun için çek vananızı mümkün mertebe en yakın yere koymanıza fayda vardır. Tamamdır.